Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Başkent. Kanalıma hoş geldiniz. Sizi güneşli bir günden selamlıyorum. Evet arkadaşlar. Bugün güne başladık. Keçimiz 14 numara diğer keçilerle anlaşamadığı için burada oğlak damında yalnız başına kalıyor. Şimdi onu saldık. Paşa onunla oyun oynamak istiyor. Bak o da gitti hemen ekmek buldu. Gel kızım. Gel kızım, diğer keçilerin yanına gidelim. Evet arkadaşlar, bu gece çok soğukmuş. Şöyle gördüğünüz gibi keçilerin suyu buz tutmuş. Neyse ki damın içine de büyük varille su koymuştuk. Bütün gece o varilden su içmişlerdir. Zaten keçilerimize yeşil ot veriyoruz. O kadar da çok su ihtiyaçları olmuyor. Günaydın kızlar. Haydi bakalım. Aman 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 aman. Yemek yok, yemek yok. Yemek dışarıda. Yemek dışarıda. Yani öteki dama gidiyorlar. Ah size ah. Size hazırcılar size. Size hazırcılar size. Ne oldu oğlum? Ha? Bak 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 bak. Şimdi damımızın içine girelim. Bir genel bir kontrol yapalım. Güne başlıyoruz. Günaydın aslanım. Gece günaydın. Yemeğinizi yediniz. Şu kapıyı kapatalım. Keçiler ekmek kırıklarını yemesinler. Evet kızım. Ne oldu? He? Yalnız kaldın. Bakalım. Oo. Hayvanlar yaşayınca altını çok ıslatıyor. Tamam, seni de seviyorum. Seni de seviyorum paşam. Güzel oğlum benim. Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere sudan fazla içmemişler. Çünkü yeşil ot veriyorum. Altlarını bayağı ıslatmışlar. Neyse ki yer tahta. Yer tahta olduğu için şimdi burayı bir süpürürüz. Yani şu kalan gübreleri tahtanın üstünden gitsin diye. Yer ıslak olduğu zaman gübre altına yavaş yavaş dökülüyor. Yani üstünde koşturdukça, gezindikçe dökülüyor. Biz buna yardımcı olacağız. Ne oldu Cengizhan? Ne oldu oğlum? Sen iyice karardın, çirkinleştin, bir şey oldun ya. Bu yalama jeli sana yakışıklılığını bozdu. Ne oldu, senin burnun mu aktı? He? Burnun mu aktı senin? Hı? Üşüdün mü sen gece? Üşümezsin oğlum, burası sıcak. Yalama jelini de bitirmişsiniz zaten. Bakın şu yaramazın yaptığına. Ya sen onun üstüne nasıl çıktın? İn aşağı. Şşşt. İn aşağı. Arkadaşlar keçinin çıkamayacağı yer yok. Bak küveti yan çevirdim, küvetin üstüne çıkmış. Devrilecek buradan. Bak. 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 Ay! Bir de bakıyor. Ne yaptım ben diye. <laughs> Hadi bakalım şurayı süpürelim. Güne başlayalım. Evet, damımızı süpürdük. Şu ışığımızı kapatalım, sigortamızı. Sigorta önemli. Cengizhan susadın mı oğlum? Susamadın değil mi? Ne yapıyorsun? Sakallarını mı kaşıyorsun? Zaten jelden sakalların odun gibi olmuş. Buzdan donmuş sakalların, donmuş. Donmuş sakalların. Hadi gel. Bak. Yine mi sen onun üstüne çıktın? He? Şşş, sakin ol oğlum.
Ah, bahar havasını buldunuz. Oynuyorsunuz, zıplıyorsunuz değil mi? Bak, ufak olsan diyeceğim çocuk bu daha diyeceğim. Koca anaç keçisin sen. Yavaş, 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 yavaş. Siz o küveti kıracaksınız şimdi. Siz o küveti kıracaksınız. Sizin karnınız acıkmadı herhalde. Şişt, çıkma lan, senin taşımaz o. Deleceğim küveti. İn aşağı. İn aşağı. Kızlar size de günaydın. Şimdi arkadaşlar bir dışarı çıkayım. Akşam otlarda ne kadar don var. Keçilerimiz hamile. Gırada donda dışarı çıkartıp yeşil ot yedirmememiz lazım. Düşük yapabilirler. Çıkalım bir otlara bakalım. Ne kadar buz tutmuş. Biraz güneş çıktı. Belki erimiştir. Gidelim onları kontrol edelim. Keçilerimizi meraya çıkaracağız. Cengizhan, koşturacağım mı? Çıktığın zaman. Bak küveti şey yapıyor. Ben şu küveti alayım. Yoksa su dolduracak bir şeyimiz kalmayacak. Oo, güneş bayağı çıkmış. Bayağı da ısıtıyor. Şu otlara bir bakalım. Ondan sonra hayvanlarımızı dışarı çıkaracağız. Of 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 arkadaşlar. Her yer don, buz. Bu şekilde hayvanları dışarı çıkaramayız. Anam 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 anam. Güneşi bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Hazır buzu çözülmesini beklerken, gıranın kalkmasını beklerken burada biraz gübre yığınımız var. Onu da el arabasına doldurup dışarı çıkartalım. Çünkü boş boş durmanın bir anlamı yok. Hayvanlarımız da sabırsızlanıyor. Dışarı çıkmak istiyorlar. Onları da bir an önce dışarı çıkarmamız lazım. Değil mi Cengizhan? Hadi oğlum bakalım.
Evet, gübremizi de temizledik. Tekrardan bir bakalım. Dışarıda gıra çözülmüş mü? Buzlar erimiş mi? Keçilerimizi artık çıkartma vakti de geldi. Sabırsızlanıyorlar, meyliyorlar. Bakalım. Buzlar ne alemde? Paşa! Bize bakıyor. Gidelim buzlara bakalım. Evet arkadaşlar. Buzların çoğu erimiş. Fakat yer yer hala buz var. Güneşin görmediği, gölgede kalan yerler. 15 dakika daha bekleyeceğiz. Belki yarım saat. Güneş bayağı yükseldi. Bu erimeden hayvanları çıkartmayacağız. Paşa. Paşa. Evet, kızlar Pinar'a sardı arkadaşlar. Oo. Yiyin bakalım pinarları. Doyurun karnınızı. Maşallah kızlarıma. Burada geride kaldık. Şuradan arkalarından dolaşalım. Pinarlar da vallahi yemyeşil. Allah'tan bunlar kışın yapraklarını dökmüyor. Paşa ne buldun sen? Ne o? Kuzu boynuzu bulmuş arkadaşlar paşa. Onu kemiriyor. Gece? Gece sen biraz sanki kilo verdin. Sana <laughs> dağ yürüyüşleri biraz yaramadı gibi. Ama yemesinde içmesinde bir şey yok. Zamanla toparlayacak o da. Baya baya alıştı bize. Değil mi kızım? Ah, yiyin bakalım pinarları. Maşallah mis mis. Ama neden yürüyorsunuz ki? Şunları yukarıdaki meraya çıkartayım arkadaşlar. Orada oturacağız, dinleneceğiz.
Yoksa bunlar akşama kadar yürürler. Durmazlar. Değil mi sinek? Koştur bakalım. Evet. Paşayla gecede ormanın içinde koşturuyor. Bunlar bu şekilde iyi oluyor. Diğer türlü domuzlar yanıma kadar geliyorlardı. Köpek olmayınca insan da tedirgin oluyor. Domuzlar dibine kadar geliyor insanın. Şimdi köpek olduğu için bir de şarkı söyleye söyleye, türkü söyleye söyleye yürürseniz ormanda ne kadar yabani hayvan varsa siz gelmeden kaçıyor. Sesim de kötü olduğundan da olabilir. Evet, muhtemelen bundan da olabilir. Evet, yukarıdaki meraya çıkartalım hayvanlarımızı. Biraz oturup dinlenelim. Evet, meradan geldim. Keçilerimize 5 çuval çayır, yeşillik, ot bastım. Şu an akşama kadar merada yayıldılar. Şimdi otu yiyorlar. Sinek oğluğun üstüne çıkmış. Onu normalde ufak tefek oldukları için onun yemek yedirmediğinden hayvan bu şekilde kendine bir çare bulmuş. Bu şekilde oğlunun üstüne çıkıp da karnını doyuruyor. Arkamdakiler de dövüşüyor şu an. Onlar da yeşilliği yiyorlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımı beğenmeyi ve bana destek olmayı lütfen unutmayalım. Beğenme ve paylaşımlar benim için çok önemli. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.